Çok özel bir konuğumuz var sırada. Aslında gurbetçilerimiz onu yakından tanıyor. Çünkü o verdiği konserler ve seslendirdiği müziklerle sıla hasreti çekenleri türkülerle buluşturuyor. Kimden mi bahsediyoruz? Tabii ki sesi kadar yüreği de güzel olan sanatçı Kenan Coşkun'dan. İzliyoruz.
Güçlü alkışlarla Kenan Coşkun geliyor.
Türküler yakılır gurbet üstüne. Hasret cümleleri eksik olmaz dillerden. Uzak diyarlarda vatan, toprak, aile hasreti çekenlere katık olur nice ezgi ve maniler.
Her günümüz dünden beter, kaprisinden bıktım yeter. Her günümüz dünden beter, kaprisinden bıktım yeter.
Kenan Coşkun da Avrupa'nın dört bir yanında verdiği konserler ve seslendirdiği türkülerle gurbetçilerimizin sıla özlemine ortak oluyor.
Vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim.
Dinleyenleriyle kah ağlayıp kah gülen ve gönüllerde taht kuran Kenan Coşkun'la sanat yaşamını konuştuk.
Döner senden vazgeçtim. Uğraşamam kaprisinle, senden vazgeçtim.
Sevgili Eurostar izleyicileri, Paris'te bugün yine çok değerli bir sanatçı var. Kendisini konuk aldık. Kenan Coşkun. Kenan merhaba.
Merhaba Muratçığım.
Hoş geldin Paris'e öncelikle.
Hoş bulduk. Vallahi biz seninle seneden seneye görüşüyoruz. Yine bugün çok güzel bir konserimiz vardı. Sağ ol. Sen de bu anlamda bize her zaman yanımızdasın. Katkılarından sana çok teşekkür ediyorum. Yine coşkulu bir türkü gecesi yaşattık Paris'teki güzel hayranlarımıza. Güzel geçti. Yani ne mutlu bana ki çok kısa bir zaman içerisinde güzel işlere imza attım. İnsanların beni dinlemesi, sevmesi gerçekten çok güzel bir şey. Ben de onlara layık olmaya çalışıyorum.
Kenan Coşkun kimdir? Nerelidir? Birazcık böyle deşmek istiyorum.
Kenan Coşkun 1983 İstanbul doğumlu. Babam Erzurumlu, anne tarafım Erzincanlı. Bazen böyle Erzincan tarafım biraz ağır basıyor.
Böyle sevda yere batsın, artık gönlüm rahat yatsın. Böyle sevda yere batsın, artık gönlüm rahat yatsın. Ben usandım eller baksın, senden vazgeçtim.
Senin gibi bir değerli dostum olduğu için de çok mutluyum. Yani kaç keredir geliyorum, bizi karşılıyorsun. Güler yüzünle, dostluğunla, abiliğinle ki kameraman Selçuk Bey de gerçekten bugün bize çok ilgilendi. Buradaki atmosferi çekti. Yani gerçekten bu işi yaptığım için çok mutluyum. Ki hani nasıl diyeyim size, Emek veriyorum, emeğimin karşılığını aldığım için çok mutluyum. Benim en büyük emeğimin karşılığı sevgidir. O insanların hani işte karşınızda Kenan Coşkun dediği zaman alkışlaması zaten beni bitiriyor. Yani gerçekten o aldığım oradaki enerjiyle zaten sahneye başlıyorum. Bugün de İrfan'ım dedi ya dedi yeter dedi bir ara ver. Ben dedim nasıl ara vereyim abi, şimdi atmosfer var, insanlar güzel eğleniyor, halay çekiyor, türkü söylüyor. Ben o insanları bırakayım nasıl gideyim? Ben program biter, herkesi teker teker selamlarım, herkesi öperim. Yani çünkü onlar benim için gelmiş ya. Yani ne demek ben işte sanatçıyım, ben kulise giderim. Öyle bir şey yok. Yani benim sanatçı anlayışımda öyle bir şey yok.
Söküp al canımı yar bedenimden, yeter ki ayrılık isteme benden. Razıyım belalar gelsin üstüme, sevdalı gönlümü ayırma senden.
Şimdi bizim dinleyicimiz biraz genç kesim. Böyle ne derler, kanı kaynıyor.
Özellikle Paris'te.
<laughs> Özellikle Paris.
Senin gibi tabii değerli sanatçılar da buraya gelmiyor her zaman sık sık.
Teşekkür ediyorum. Yani biz de bir nevi onların isteklerine karşılık vermeye çalışıyoruz. Gerek halayla, gerek uzun havayla, gerek türküyle. Ama şimdi hayatın içinde her şey var değil mi Murat? Yani hüzünlenmek, ağlamak da var. Bir de halay çekmek de var. Hepsini bir yani kompozisyon halinde yaşatabiliyorsan ne mutlu sana.
Bu hafta nasıl oldu Kenan? İrfan seni karşıladı yine havalimanından. Dün buraya geldin, birkaç prova yaptın. Sonrasında birazcık gezindin Paris'i. Nasıl geçti günün?
Vallahi açıkçası normalde böyle çok konsere gittiğim yerlerde çok gezmiyorum ama Paris biraz hoş, güzel bir şehir. İşte biraz gezdik, Şanzelize'ye gezdik, yine Eyfel Kulesi'ne falan gezdik. Sağ olsun İrfan'ım benim için çok değerli.
Her zaman, her zaman yanında.
Her zaman yanımda ki bugün yine konserde burada olmamızın en büyük sebeplerinden biri İrfan'dır. Ben zaten İrfan'ı 2007'den benim ilk müzik hayatıma başladığım zamanlar ben İrfan'ı tanıyorum. Sene 2007, sene 2015 Allah bizi ayırmasın İrfan'la. Sağ olsun bayağı bizle ilgilendi, götürdü, getirdi, gezdirdi. Tabii mekan sahipleri Köksal Bey, Dursun Bey, Erdem Bey çok değerli insanlar. Ne kadar güzel ki burada aile ortamında güzel bir atmosfer yakalamışlar.
Yaralı gönlümün umudu sende, tükenmez derdimin Sende.
Nisan ayında komple Avrupa'dayız. İsviçre, Hamburg, Hollanda, Belçika, Almanya. Benim Kenan Coşkun fan sayfamda sosyal medya üzerinden oradan bakabilirler.
Sosyal medyadan, evet.
Nisan ayı, Mayıs ayının sonuna kadar bir Avrupa turnemiz var. Çok yoğun bir şekilde bizim gurbetçi dostlarımızla buluşacağız ve bir albüm çalışması var.
Hadi ondan birazcık bahsedelim. <laughs> Sevenlerini bekletmeyelim. Birazcık albümden bahsedelim.
Valla en son albümümüzü 2012'de yaptık, Saçların Sarıya. Saçların sarıya, dökülüp yarıya, gelince aklına dersin yarim benim. Bu çok güzel tuttu albümümüz. Biliyorsunuz öyle küskün var, senden vazgeçtim vardı ki hala insanların dilinde.
Biliyorum, evet. Ben de çok severim.
3 sene oldu. Şu anda çalışmalarımıza başladık. İnşallah yaz sonu bir şeyler yapacağız. Muratçım, sana çok teşekkür ediyorum. İşlerinde başarılar diliyorum ki ben seni çoğu kez televizyonlarda izliyorum.
Biz de elimizden geldiğince hani bu güzellikleri, türkülerimizi, senin gibi değerli sanatçılarımızı sevenlerinle bir köprü görevi kuruyoruz.
Sağ olasın.
Biz ekranlara taşıyoruz, öyle söyleyeyim.
Emeklerinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü burada bir emek var. İnşallah tekrar yine seneye buluşmak dileyince sağ olasın, var olsun. Buradan tüm sevenlerime kucak dolusu sevgiler diliyorum. Allah bizi birbirimizden ayırmasın. Sizleri bizden, beni de sizlerden ayırmasın.
Yaralı gönlümün umudu sende.